Arkadaşlar merhabalar. Şimdi başlıkta tabii birazcık ilginç olsun diye yaptım. Google İslam Cumhuriyeti. E, konunun dinle alakası yok aslında. İlginizi çeker belki diye yazdım ama ilginç bir konu, değişik bir konudan bahsedeceğim size. Ee, ulusal devletler e, tabii e, yaşamları tehlikede. Farkında değiller. E, açıkçası akılları karışmış durumda. Yapıları gere- gereği, yönetilme biçimleri gereği e, çözüm de üretemiyorlar maalesef. Kilitlenmiş durumda konu. Yani kısır bir döngünün içine girdik. Tabii birileri çok acayip, e, çok e, değişik planlar, projeler hayata geçiriyor. Fakat bizim gibi küçük, e, akılsız devletler ne yapacağını bilemiyorlar. E, tabii bizim konuşmamız da çok e, işe yaramayacaktır. E, bir yerlere ulaşamıyoruz maalesef. Şimdi size e, şöyle bir konudan bahsedeceğim. Google İslam Cumhuriyeti, tabii İslam bölümü latifeydi, onu ciddiye almayın. Dijital kapitalizmin de ana başlıklarından olan konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Bugün e, yani dünyada iki yüz kadar devlet var. Bunların yirmi kadarının, ilk yirmi dediğimiz ülkelerin ekonomik yapılarını biliyoruz. Örneğin işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk aklımıza gelen, hani kolayımıza gelir diye yedi yüz milyar dolarlık bir döngüyle dönüyor. İşte altımızda İran var beş yüz milyar, işte Yunanistan var üç yüz milyar, iki yüz milyar. Yani döngülerini biliyoruz aslında aşağı yukarı ekonomik yapılarını. Bunların buna karşılık da mevcut gelirlerinin yarısına veya tamamına denk gelen borçları da var. Yani batak durumdalar. Öbür taraftan sürekli kâr eden, kâr etme biçimini kendi belirleyen, kâr oranını yüzdesine kendi karar veren, işin daha da ilginç tarafı ne kadar para kazanacağına kendi karar veren, yani düğmeye basarak kazancını artıran canavar şirketler oluşmuş durumda. Bu canavar şirketlere birkaç örnek vereceğim. Fakat şöyle bir algıya düşmeyin arkadaşlar. Saydığım isimlerle sınırlı değil. Bunu ölçeklendirin.
Yani her ülkenin kendine göre kendi ölçeğinde küçük canavar şirketleri var. Mesela e, dünyayı kapsayan, kaplayan, geniş alan kaplayan o Amazon, Google, e, facebook, işte General, efendim bu iPhone grubu, işte Çin'de Xiaomi'ler, Huawei'ler, Samsung'lar, bunlar e, arkadaşlar devlet gibiler. İşin kötü, kötü tarafı şu, hani küçük birer devlet gibi demek isterdim aslında. O birazcık bizim işimizi rahatlatırdı, konuyu bir kısmen çözerdi belki. Ama büyük devletler kadar büyükler. Bir de borçlanmaları, borçları yok, yapıları çok düzgün. Artı sürekli olarak artıdalar, sürekli olarak kazanıyorlar. Yanlarına rakip de yanaştırmıyorlar. Şimdi bu büyükleri saydık. Küçükleri Türkiye'de örneğin işte Hepsi Burada diye bir firma var. Yıllardır gizli gizli gidiyorlar. Ben e, çok kuvvetli olduklarını düşünüyorum. N on bir geldi, Alibaba geldi. Ee, bunun dışında da dijital şirketler var. İsmini şu anda henüz daha bilmediğimiz. Bunlar sürekli olarak büyüyorlar. Çok kolay kâr ediyorlar. Yanlarına da rakip yanaştırmıyorlar. Ve devletin de bu konuda herhangi bir çözümü yok. Yarın öbür gün bugün Amerika'yı sıkıştıran, sorun haline gelen bu canavar şirketler Türkiye'nin de problemi haline gelecek. Yani düşünün milyarlarca lira para, yani bugün işte Koç'a Sabancı'ya dokunabilir misiniz? Bu iki taneydi. Bunların sayıları da artacak şimdi. Birbirinden bağımsız olarak, rekabetsiz bir şekilde böyle devlet içinde devlet gibi yapılar oluşacak arkadaşlar. Bunlar çok kuvvetli yapılar. Yani bir kişinin kontrol ettiği, çok ciddi paraları kontrol ettiği ve kar ederken de kar etme biçimlerini kendileri ayarlıyorlar. Ödeyecekleri vergiye kendileri karar veriyorlar. Ne kadar ödeyecekler? Yani e, tamamen denetim dışı, kontrolsüz büyüyen canavar şirketler bunlar. Devletin bunlara çözüm üretmesi lazım ama tabii kolay da değil, zor. Yani çok ciddi bir çaba, çok tereyağdan kıl çeker misali ince bir işçilik yapılması gerekiyor. İlk aklıma gelen çözüm devletin bunlara e, rakipler çıkartması gibi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar, saygılar sunuyorum.